Selamünaleyküm, herkese hayırlı günler. Bugün A yüz bir'deyiz. yirmi bir Nisan iki bin yirmi iki Perşembe günü aktüel ürünlerine detaylı olarak bakacağız. Hemen ürünlere geçelim. Böyle kaseler var, borcamlar Paşabahçe'nin yirmi dokuz doksan beş liraya geliyor. Bu ürünün fiyatı. Devamında böyle mama tabakları var. Şöyle iki farklı renkte. Bu ürünün fiyatı da yirmi dokuz doksan beş liraya geliyor. Devam edelim. Borcam serilerini gösterelim. Şöyle açılmış. Bakalım hemen bunun fiyatını da sizlere söylüyorum. otuz dokuz doksan beş liraya geliyor. Kare boylarda bir ürün. Şöyle açıp sizlere göstereceğim bu şekilde. Çok büyük bir ürün değil, orta boylarda. Fiyatı da bu şekilde. Hemen diğer ürünlere de geçmek istiyorum. Bu ürünü şöyle kapatalım. Devamında böyle, e, yine borcamlar var. Kapaklı olarak fiyat kırk beş lira. Böyle şekerlik var yirmi iki elliye. Paşabahçe'nin ürünü, bu da klasik bir ürün. Şöyle hemen kapatıyorum. Devamında böyle kahvaltı, e, seti var. Şöyle göstereyim. Bunun fiyatı da elli dokuz doksan beş liraya geliyor. Kaktüs kapaklı. Şöyle açılmış olanını gösterelim. Hemen kenarda bulunuyor. Şekerliği de şöyle alalım. Bu şekilde içerisinde dört kasesi var. Devamında altılı çay bardakları var. Paşabahçe'nin yirmi dokuz doksan beş lira. Böyle yuvarlak olarak da borcamlar var. Bunların fiyatları da otuz dört doksan beş lira. Buz mavisi Paşabahçe'nin kasesi var. Bunu da açıp sizlere göstermek istiyorum. Fiyatı da yirmi dört doksan beş liraya geliyor. Şöyle bakalım. Ebat olarak da biraz, e, iyi bir boyutta, küçük bir boyutta değil bu üründe. Hemen kapatalım ve diğer ürünlere geçelim istiyorum. Şöyle French press'ler var. yirmi yedi elliye geliyor. Bu şekilde fiyatı var. Devam edelim. Şöyle yağdanlığı da göstereyim. Bunun da fiyatı yirmi iki. yirmi iki elliye geliyor. Altılı, e, kahve yanı bardakları var yaldızlı olarak. Gümüş renginde. Bunun da fiyatı yirmi dokuz doksan beş lira. Şöyle gösterelim. İyi bir fiyatta şu anda. Devamında farklı böyle çay bardakları var. Yine Paş-, Paşabahçe'nin ürünü otuz iki elliye geliyor bunun fiyatı da. Hamur dağıtıcısı var. kırk dokuz doksan beş lira. Böyle gold renkte mevcut. Devam ettiğimizde Luminarc markasının kasesi ve böyle kaseler var. yirmi dört doksan beş lira.
Böyle yaldızlı, yaldızlı meşrubat seti var. doksan dokuz doksan beş lira. Askılık var otuz beş liraya. Paşabahçe'nin su bardakları var. Bunu da sizlere gösterelim. otuz dört doksan beş liraya geliyor. İçerisinde altı adet var. Şöyle göstermiş olalım. Gayet kalınlığı güzel bir ürün. Devam edelim hemen sonrasında şöyle çay takımlarını da göstermek istiyorum. İki farklı renk seçeneği mevcut. Love'ın on iki parçalık e, çay takımının fiyatı böyle. Şöyle alt kısmı pembe bu açtığımın. Şöyle desenli bir ürün. Bu şekilde fiyatı da kırk beşe geliyor. Şu anki fiyatı böyle, bir farklı rengi daha mevcut. Devam edelim hemen sonrasında. Böyle e, doldurma kaseleri var. Fiyatlar dokuz doksan beş lira bunda. Devam edelim. Şöyle Lav'ın kaseleri de var. doksan beşlik böyle e, kaseler de var. beş elliye, beş doksan beşe. Şöyle Luminak markasının servis tabakları var on iki elliye. İkili olarak Paşabahçe'nin böyle e, sunumluk kaseleri var on dört doksan beşe. Şöyle meşrubat bardakları var. E, fiyatlar yedi doksan beş. Şu şekilde de meşrubat bardakları var. sekiz elli ve sekiz doksan beş arası değişen fiyatlarda. Şöyle harfli kupa bardaklar var. Bunların fiyatları da altı doksan beş. Metal tepsiler var on dört doksan beş liraya. Bunun fiyatı da böyle. Devam edelim. Şöyle diğer ürünleri sizlere göstereyim. Böyle e, Keramika'nın tatlı tabağı var dokuz doksan beşe. Şöyle kaseler var on dört doksan beşe. Sahanlar var altmış beş liraya. Böyle has cevherin tavası var seksen dokuz liraya. Devam edelim. Fırın e, kabı var böyle kare boylarda on dört doksan beş lira bunun fiyatı da. Şöyle kaseleri de gösterelim. Gri renkte de mevcut on iki elli. Böyle diğer ürünleri gösterelim. on bir elliye geliyor. Tartı var. Tartının fiyatı da yüz yirmi dokuz doksan beş liraya geliyor. Böyle e, balık tavaları var seksen dokuz liraya. Şöyle tavayı göstermiştik. Bu şekilde üçlü seri var. yüz yetmiş dokuz liraya geliyor.
Böyle bir fiyatta. Şöyle kapaklı kaseler de var seri olarak. Bunların fiyatları da yüz liraya geliyor. Kızartma tavaları var. Öncesinde yoğurt tenceresini göstereyim. Bunun fiyatı da güncel olarak yüz lira. Kızartma tavaları da seksen dokuz lira. Şöyle açılmış olarak yoğurt tenceresini göstermek istiyorum. Farklı desenlerde ürün seçeneği mevcut. Şöyle plastik ürünler var. Kapaklı ve kapaksız olmak üzere on dört doksan beş liradan on dokuz doksan beşe güncellenmiş bu ürünün fiyatı. Böyle metal tepsiyi gösterdik. on dört doksan beş lira. Böyle farklı kızartma tavaları var. Fiyatlar seksen beş lira. Emaye'nin de ürünleri var. Şöyle öncesinde bardakları gösterelim. altı doksan beşe makyaj organizeri var. Fiyatı elli dokuz doksan beş lira. Kahve bardakları var. dört doksan beşe. Böyle gürallar porselen kupa bardakları var. on altı elliye. Böyle duş seti var. Bunda fiyatı güncellenmiş. otuz dokuz doksan beşe geliyor fiyat olarak. Böyle ampuller var. on yedi elliye makyaj organizerleri var. Saksı var. Orkide saksı dokuz doksan beş. Un eleği var. Fiyatlar on beş doksan beş. Şöyle hemen sıcak su torbasını da sizlere göstermek istiyorum. yirmi dört doksan beş lira gibi bir fiyatı var şu anlık bu ürünün de. Devam edelim. Böyle bambulu çoraplar var. Erkekler için fiyatı sekiz doksan. Devam edelim. Şöyle süzgeçler var. Bunların fiyatları da dokuz doksan beş lira. Böyle e, biberonlar var. elli dokuz doksan beş lira. Nuk. Süzgeçler var yirmi altı doksan beş lira. Yağdanlık var on dokuz doksan beş lira. Devam ediyoruz. Şöyle ürünleri de göstereyim. Bu şekilde ürünler de var. Fiyatlar on iki doksan beş. Şöyle mataralar var. Mataraların fiyatları da yirmi dört doksan beş lira. Cam olarak da mevcut. Fiyatı yirmi dokuz doksan beş lira bu üründe de. Devam edelim. Hemen şöyle yine ilerleyelim istiyorum. Limonluklar var. Bunların fiyatları da on iki doksan beş lira. Tuzluklar var iki doksan beş lira. Şöyle sarımsak ezici var altı doksan beşe. Ölçü bardakları var beş elliye. Şöyle krema pompası var yedi elli, yedi doksan beşe değişiyor. Saksılar var on dört doksan beş liraya. Böyle sepetler var. Fiyatlar on dokuz doksan beş lira. İlerleyelim. Şöyle Meyve bıçakları var. Fiyatlar yirmi dokuz doksan beş lira, altılı olarak satılıyor. İkili olarak da satılan ürünler var. Bunları da gösterelim. dokuz doksan beş liraya geliyor. Şöyle şekilde ikili olarak da tercih edebilirsiniz. Devam edelim. Güral Porselen'in serileri var. Fiyatlar on bir elli lira. Birçok seçenek mevcut, e, model olarak. Bu şekilde tatlı, yemek vesaire. Birçok servis tabakları var. Devamında böyle termoslar var. Fiyatlar elli dokuz doksan beş lira. Farklı desenlerde de fiyatlar aynı. Yağdanlıklar var on bir doksan beş liraya. Bunda da farklı renk seçenekleri mevcut. Böyle, e, renkli şişeler var on iki doksan beşe. Bunların da fiyatları güncellendi. Şöyle yağdanlıklar var yedi doksan beşe, farklı renk seçenekleri de mevcut. Böyle hemen göstereyim. Luminarc markasının tatlı servis tabakları, kaseleri on iki elli. Hazneli böyle rende var on dört doksan beş liraya. Böyle kesme tahtaları var on dokuz doksan beş liraya. Farklı desenler bu üründe de fazlasıyla mevcut. Devam edelim. Şöyle diğer ürünlere geçelim. Sıvı sabunluk var. Fiyat on dokuz doksan beş lira. Bunlarda da farklı renk seçeneği var. Böyle ölçülü bardakları sizlere göstermiştik. sekiz doksan beş lira. Makarna tabakları var yirmi altı doksan beş lira. Yemek tabakları var on iki elliye. Telefon tutturacağı var bu şekilde. Fiyatlar iki buçuk lira. Devam edelim. Saklama kapları var. İkili olanlar on iki doksan beş. Şöyle süzgeçler var kaşıklar için beş doksan beş. Bu süzgecin fiyatı da dokuz doksan beş liraya geliyor. Bu haftalık da erken çekimimizi burada kapatalım. Detaylı olarak birçok ürünü sizlerle birlikte inceledik. Fiyatlar bu şekildeydi. Bir sonraki aktüel turunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.